Ee, geçenkinde biraz e, videomuz acemice oldu. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde hipokloröz asit e, yapımını göstereceğiz. Yalnız bu sefer e, bir farklılık var. Hipokloröz asit yaparken hipokloröz asitin etkin olup olmadığını gösteren bir deney kitimiz var. O kitle, o solüsyonda da size e, etkili olup olmadığını göstereceğiz. Tabii ki her zamanki gibi evin mutfağındayız. Biz bu işleri evin mutfağında yapıyoruz. Ee, şu anda e, görüyorsunuz suyumuzu koyuyoruz. Suyumuzu da koyduk. Şimdi deney solüsyonumuzu alıyoruz. Suyumuzun içerisinde var mı yok mu ona bakacağız. Fazla değil, bir damla damla diyoruz. Karıştırdık. Görüyorsunuz e, suyun renginde herhangi bir değişiklik olmadı. Şimdi hipokloröz asit yaptıktan sonra tekrar deneyeceğiz. Şimdi hipokloröz asit yapmak için orantımız şu: bir litre suya ortalama bir gram tuz. Yani şu kadar tuz atsanız yeterli. Tuzu fazla atmanıza gerek yok. Zaten tuzu fazla atarsanız da etkinliğini yitiriyor. Hemen karıştırıyoruz. iki adet elektrodumuz var. iki adet elektrodumuzu koyduk. Voltaj ayarlı e, regülatörümüzden voltaj ayarladık. Şu anda kabımıza yakınlaştırdığımızda e, kabarcıkları göreceksiniz. Şu anda çıkan kabarcıkları görüyorsunuz. Bu elektroliz biraz devam edecek. E, elektrotlarımız e, karbon alaşımlıdır. E, karbon alaşımlı elektrotlarda küf oranı ortaya çıkmıyor. Sadece tek farkı o. Tabi siz evinizdeki herhangi bir çelik, çivi, işte ne bileyim vida, işte ne bileyim kaşık, çatal, işte ne bileyim bıçak, işte paslanmaz herhangi bir şeyle de bunu yapabilirsiniz. Şimdi deneyimiz devam edecek. Ee, tabi bir iki saat şey olacağı için ben o zamanki halini göstereceğim size. Ee, elektroliz devam ediyor. Evet arkadaşlar, e, yaklaşık e, bir saat, bir buçuk saat bekledik. Bir buçuk saat sonra elektrolizimiz devam ediyor. Şimdi e, hipokloröz asit oluşmuş mu oluşmamış mı? E, bunun kontrolünü yapacağız. E, bunun için yine bir adet bardak alıyoruz. Evimizin mutfağındayız her zamanki gibi. Hipokloröz asiti çektik. Bardağın içerisine veriyoruz. Verdik. Solüsyonumuzdan alacağız. Hipokloröz asit oluşmuş mu oluşmamış mı ona bakacağız. Bir damla damlatıyoruz. Arkadaşlar, hipokloröz asitimiz gördüğünüz gibi oluştu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hipokloröz asit evde yapmak için en ideal olan e, dezenfektandır. Etkinliği kanıtlanmıştır. Teşekkür ederim.